Neyi bekliyoruz Rafet? Neyi bekliyoruz? Feyyaz'ı yakaladık. Nasuh da minibüsün içinde. Daha neyi bekliyoruz? Gidip gebertelim.
Nereye gidiyoruz tipi? Elimizde iki dokuz milimetrelik silah bizi öldürtmekten başka bir işe yaramaz ki.
Benim çelik yeleğim var Rafet.
Benim yok.
O da senin sorunun.
Reise söz verdim. Bu görüşmenin sonrasında Feyyaz'ı alıp getireceğiz dedim. Yani herhalde çatışacak olsak takibe bizi göndermezdi.
Suçüstü yaptık Rafet. Suçüstü yaptık. Hızır emin olsaydı herhalde bizi buraya roket atarla yollardı.
Roket atarımız olmadığına göre Nasuh'un gitmesini bekleyeceğiz. Sonra da Feyyaz'ı alıp gideceğiz.
Sen sormadın mı o Hızır reisine? Bırakırsak bu Nasuh'u bir daha nereden bulacağız diye.
Gördüğün gibi Feyyaz istediğinde Nasuh'u bulabiliyor. Neyin telaşındasın tipi?
Sen ölmekten mi korkuyorsun? Ha? Eğer öyleyse buyur çelik yeleğimi sen al.
Sonra Emine ablama ne diyeceğim tipi?
Ona da selam söyle.
Yani hiç kusura bakma tipi, bu sefer beni dinleyeceksin. Ha, İsteseydim seni almazdım yanıma.
Haklısın Rafet, bak o konuda seni takdir etmedim değil. Ama bu Feyyaz'ı ele geçiremezsek seni boğar götürürüm Hızır'ın karşısına. Haberin olsun.
Peki, tamam.
Ceylan'ı ele geçirdik. Ama Altan Hızır'ı da düşürmek için bir oyun kurdu, ne demek nasıl?
Ceylan'ı ele geçirme planını da o yapmıştı zaten.
Ama bizim ayağımıza dolanan Ceylan'la Alparslan'dı zaten. Yani Ceylan'ı düşürmüşken o da gelsin, bu da gelsin. Ne demek oluyor, nasıl?
Feyyaz, Ceylan'a güvenceyi sen verdin. Eğer onu öldürseydim, Hızır'ın karşısında oturuyordun. Seni öldürürdü.
Altan'a da onları teslim ettiğimde uzatma vur gitsin dedim zaten. Ama o dinlemedi.
Hızır'ın karşısında oturuyorken bile beni tehdit etti. Hatta Alparslan bu durumun sorumlusu sensin dedi. E ne oldu? Öldüm mü? Ölmedim. Ama siz bu kafayla giderseniz çok uzun yaşamazsınız. Sen de Altan da.
Belki şu anda bunları boşuna konuşuyorsun Feyyaz. Hızır da, Ceylan da ölmüş olabilirler yani.
Ölüp ölmediğini birazdan anlarız Nasuh. Ama eğer Hızır ya da Ceylan ya da her ikisi de kurtulmuşlarsa beni sakın bir daha arama. Bence sen de bir yolunu bulup derhal terk et burayı. Yürü Ahmet, yürü.
Ne oldu baba?
Yürü.
Geri dön Rafet. Aşağıdan önlerini keselim.
İnin.
Baba.
İn Ahmet. Ama ne olursa olsun Ceylan Hanım'ı kurtarmaya geldik, tamam mı?
Ne oluyor Rafet ya? Ne işiniz var burada? Ha? Ya tipi indir şu silahları ya.
Asıl senin ne işin var Nasuh'la burada Feyyaz?
Ne diyorsun Rafet sen ya? Ceylan Hanım'ın hayatı söz konusu.
O masalları Hızır'a anlatırsın Feyyaz. Yok anlatmam diye ısrar edersen de şimdi tam sırası.
Tamam, tamam. Tamam. Gidelim anlatalım.
Ahmet, silahları ver. Feyyaz sen de bizim arabaya bin.
Sen öne geç Feyyaz.
Rafet abi ayıp oluyor ama. Biz burada neyle uğraşıyoruz, siz kalkmış ne yapıyorsunuz?
Ahmet, burası konuşulacak yer değil. Neyle uğraştığını gidince anlatırsın. Ver silahları. Telefonları da ver.
Al.
Tipi. Ver adamı kemeri.
Trafik kazasında ölecek hali yok Rafet. O yüzden kemere ihtiyacı yok.
Tipi.
Ya Hızır nerede?
Burada soruları ben soruyorum Feyyaz.
Tamam tipi sor, sor, sor.
Merak ettiğim bir şey yok Feyyaz. Hain olduğunu biliyorum. O yüzden kes sesini.